Babacığım şu tarafa bak, skibidi tuvaletler geliyor, ne yapacağız?
Bekle beni burada oğlum. Öldürmeye gidiyorum onları. Şimdi hızlıca gidip öldüreceğim.
Tamam baba hadi hızlı ol, git git, çok fazla zaman yok.
Gelin lan buraya şimdi. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Benim ismim Sakar Bebek. Şimdi yakaladım lan seni. Gel bakalım buraya. Nasıl öldüreceğim seni? Gel lan buraya skibidi tuvalet. Aha yaklaştı bana. Gel lan buraya. Yakaladım oğlum seni. İşini bitirdim lan senin. Gel lan buraya. Al lan sana. Evet ne oldu lan? Böyle işini bitiririm işte senin. Tamamdır, öldürmeyi başardım.
Baba adamı ne yaptın, öldü la?
Öldürdüm oğlum. Neyse neyse. Artık gidelim de şunların evlerini basalım. Onlardan intikam almak istiyorum.
Tamam baba hadi gidelim o zaman.
Hadi gel beni takip et oğlum. Gidiyoruz.
Geldim baba geldim geldim, onların işlerini bitireceğiz baba.
Tamam oğlum, hızlıca gidelim de uyuyalım. Sabah olduktan sonra artık şu skibidi tuvaletin evlerini bulmamız lazım.
Evet baba evlerini bulalım da intikam alalım. Köyümüzü basmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Öldürmekten bıktım artık.
Ben de öldürmekten bıktım oğlum. Hadi gel evimize girelim de uyuyalım. Allah'ım yarabbim ya. Yemin ederim var ya hiç rahat ettirmiyorlar ya. Şöyle hadi iyi geceler. Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Neyse ya, bu kadar uyku yeterli. Hadi gidelim de intikam alalım.
Neyi alacağız baba? Silahımız yok, bir şeyimiz yok.
Dur oğlum dur dur. Silahsız gezer miyim ben sence? Şimdi Mahmut abinin yanına gideceğiz, onlardan yardım isteyeceğiz. Tabii ki de tek başımıza gitmeyeceğiz.
Niye baba tek başımıza gitmiyoruz? Öldüremez miyiz?
Öldürürüz de oğlum yani. Şimdi ölürsek biraz sorun yaşarız. Gel şuradaki Mahmutlardan yardım isteyelim. Selamünaleyküm Mahmut abiler. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de Mahmut abi. Ne yapayım valla. Yardımınıza ihtiyacım var.
Nasıl yani lan yardım istiyorsun bizden?
Bildiğin yardıma ihtiyacım var yani. Skibidi tuvaletler biliyorsun köyümüzü basıyorlar. İntikam almaya gideceğiz.
Nasıl yani?
Bildiğin öldürmeye gideceğiz evlerine gidip.
He, ben ne yapabilirim?
Bütün köylüleri toplayabilir misin? Böyle 6 tane toplasan yeterli.
Tamam tamam, ben de o ortada toplanak.
Tamamdır, silah da getirin.
Tamam ben de o bende. Hadi sen eve git de eşyalarını topla.
Tamam, ben eve gidip eşyalarımı topluyorum. Neyse oğlum, gel biz de zırhlarımızı alalım.
Tamam baba.
Hadi gel oğlum. Şöyle gidelim de arkadaşlar. Biz de zırhlarımızı alalım. O arkadaşlar köylüler de gidip bütün köylüleri toplasın. 6 tane köylü bize yeterli olacak arkadaşlar. Çünkü zaten bu skibidi tuvaletleri öldürmek çok kolay. Şöyle gidelim. Bak toparlamaya başlamış bile. Şöyle hemen evimize doğru. Bu arada arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün 2 tane arkadaşlar skibidi tuvalet öldürdüm. Ve arkadaşlar köyümü korudum. Ama daha fazlası gelebilir. O yüzden bunların evini basıp arkadaşlar hepsini öldürmeyi düşünüyorum.
Şimdi hızlıca arkadaşlar Mahmut abiden haber bekleyeceğim. Bekle bakalım oğlum, Mahmut abin haber verecek.
Tamam baba. Acaba adam toplayamadı mı baba ya? Kaç saat geçti?
Evet oğlum, ben de fark ettim. Aha, dur, telefonum çalıyor, dur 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 dur. Hemen şu telefonumuzu açalım arkadaşlar. Efendim Mahmut abi.
Hadi gelin lan ortaya, toplandık biz.
Aha tamamdır, hemen geliyoruz hemen geliyoruz. Bekleyin bizi orada.
Tamam bekliyor hadi.
Tamam tamam tamam. Hadi oğlum gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba?
Mahmut abimler toplanmış toplanmış. Hemen gidelim de yardım edelim onlara. Bakalım arkadaşlar silah getirmişler mi? Aa, hoş geldiniz abiler.
Ana hoş bulduk, kimi dövüyor la?
Sizi biri tuvaletler döveceğiniz.
Ana onlar bizi dövmesin.
Yok yok, dövemezler. Hadi bana yardıma gelin. Bakayım silah getirmiş misiniz? Evet arkadaşlar silah da getirmişler. Güzel. Bu silahla şimdi hepsinin içinden geçeceğiz.
Ana hadi öldürmeye gidiyor onları. Evini biliyorsunuz mu la siz?
Vallahi ben bilmiyorum, oğluş biliyormuş.
Ben biliyorum baba, ben sana tarif edeceğim.
Oğlum sen nereden öğrendin?
Baba ben arkadaşlarla gezmeye çıktıydım, o yüzden öğrendim.
Tamam o zaman oğlum. Hayır, hazır mısınız?
Ana hazırım, ben onların ağzını yüzünü dağıtacağım.
Ben de hazırım. Ben de oğlum.
Heh, tamam o zaman. Hadi takip edin beni. Hadi bakalım oğlum. Şimdi sıra sende. Götür bakalım bizi.
Tamam baba götürüyorum. Hadi gelin bakalım. Bakın Mahmut abiler dikkatli gelin ha. Yoksa hepimiz ölebiliriz valla. Haberiniz olsun, tamam mı?
Hadi bakalım hadi bakalım Mahmutlar gelin.
Tamam tamam bizde o.
Hadi bakalım götür bakalım oğlum. Nereye gidiyoruz şimdi buradan, nereye?
Baba bak buradan şimdi hemen sağa dönüyorsun.
Sağ mı dönüyorum? Öyle yani, böyle mi gideceğim?
Evet baba öyle git.
Tamam oğlum böyle gideyim. Ama oğlum burada okul var ki yani, burada bir şey yok.
Ya sen dediğimi yapsana baba.
Tamam oğlum yapıyorum. Allah Allah. Nereden gittin oğlum sen yani, okuldan kaçtın mı, ne yaptın?
Ya baba sen onlarla kaçık karıştırmasana. Devam et dümdüz dümdüz.
Tamam oğlum dümdüz devam ediyorum. Bak oğlum bizi tuzağa çekiyorsan vallahi öldürürüm seni.
Lan ölmeyiz deme lan vallahi, bak çok fazla kişi değiller değil mi?
Vallahi bilmiyorum Mahmut abiler yani, kusura bakmayın da ben de ilk defa gideceğim. Oğluş götürüyor bizi.
Lan Oğluş ya çok değiller değil mi?
Yok yok çok değiller valla. Ama ben en son gördüğümde yani az kişilerdi.
Abo arkadaşlar çoğaldıysalar var ya bizim işimizi bitirecekler. Neyse gelin gelin gidiyoruz değil mi?
Geliyoruz geliyoruz, yalnız bırakmak yok oğlum.
Ha iyi iyi, Allah Allah Allah, suya düştüm size bakacağım diye. Allah kahretsin ya. Şöyle arkadaşlar çıkalım şuradan. Buradan nereye oğlum?
Baba çöle gidiyoruz çöle.
Çöle mi? Oğlum çöl ne alaka?
Bilmiyorum baba valla o taraflardaydı.
Bu taraflarda mıydı?
Oğlum nasıl ya? Skibidi tuvaletin evine götürüyorsun değil mi bizi?
Evet baba.
Tamam oğlum, çölden gidiyorum. Arkadaşlar sizce doğru yoldan mı gidiyoruz? Yorumlarda yazın ya. Bence yanlış yoldan gidiyoruz ama arkadaşlar olsun. Şöyle gidelim bakalım. Gelin Mahmutlar gelin. Aa, vallahi doğru yoldan gelmişiz lan. Oha bunlar ne böyle? Arkadaşlar harbiden doğru yola gelmişiz.
Oha! Lan oğlum nasıl öldüreceğiz bu kadar kişiyi?
Vallahi bilmiyorum, çok fazla kişi bunlar. Arkadaşlar bunlar kendine bildiğin malikane kurmuş. Neyse neyse. Teker teker öldüreceğiz arkadaşlar bunları, teker teker. Ama biraz zor olacak. Neyse şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Gel lan buraya skibidi tuvaletler. Bunlar saldırmıştı değil mi oğlum?
Evet baba, sen tek atmıştın bunların bir tanesine.
Evet oğlum, kılıcımla öldürmüştüm. Gelin lan buraya, gelin, saldırın köylüler, saldırın. Gel lan buraya. Öldüreceğim hepinizi, öldüreceğim. Tamam gelin lan buraya, gelin lan buraya. Arkadaşlar çok fazla kişiler, çok fazla kişiler. Gelin lan buraya, hepinizin işini bitireceğim. Oğlum saldırsanıza Mahmutlar.
Ben saldırmam. Ben saldırırsam bunlar öldürür beni.
Oğlum siz ne kadar böyle şeysiniz lan. Ötlek çıktınız. Bekleyin ben öldürürüm lan bunları. Geberin lan, geberin lan. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Bir de sikibi sikibi diyor. La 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 la. Gebertelim lan işini. Tamam arkadaşlar bunların işini bitirdim. Şimdi sen de gel lan buraya. Allah! Zehirlendim lan, burası çok kötü kokuyor. Hele buraya ne var? Aa! Bir dakika. Burası neresi lan?
Baba dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam oğlum, oluyorum oluyorum. Bunlar ne lan böyle skibidi tuvaletler var? Allah Allah. Herhalde skibidi tuvalet üretiyor bunlar. Geber lan sen de, geber lan. Sen de işini bitireyim. Tamam arkadaşlar bunu da işini bitirdim. Bu ne ya, yay çıkıp duruyor. Şöyle şu taraflara da bakalım. Gelin lan buraya. Evinize bastık oğlum sizin. Siz kimsiniz lan bizim köyümüze basarsınız ha? Gel lan geber lan sen de. Tamam arkadaşlar bunu da işini bitirdim. Böyle sen de geber. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Tamam bu da öldü. Şöyle çekmeceleri. Aha altın atıyor. Bunlar ne atıyor? Hop arkadaşlar. Aa bunlar da altın var ama atamıyor. Bir dakika dur dur dur. Şunu kırmam lazım.
Lan oğlum bize ihtiyacı yokmuş ki, az kişilermiş.
He ben size dedim zaten.
Oğluş doğru söylemiş. Demek ki arkadaşlar burada az kişi duruyorlar. Ve arkadaşlar az kişi çalışıyorlar. Vay aha burada da var. Bekle gelin lan buraya şimdi. Geber lan sen de, geber lan. Vurun oğlum, vurun oğlum. Bana vurmasını sağlayın. Gel lan buraya sen de. Sen de gel lan buraya skibidi. Geber lan, geber lan. Ne oldu lan? Ha, sen de gebereceksin. Aa Mahmutlar saldırı saldırı sizi saldırıyorlar. Vurun oğlum, vurun oğlum. Geber lan. Heh, tamam bu da öldü arkadaşlar, güzel. Çantalarımızı açalım. Çantalardan arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Sadece üstümüze giyebileceğimiz kıyafetler çıktı. Şimdi burada da arkadaşlar skibidi tuvaletler var.
Herhalde burada üretiyorlar.
Evet baba, burada üretiyorlar. Baksana iki tane gördük.
Evet oğlum, iki tane gördük. Neyse dur, şurada altınlar akıyor arkadaşlar. Şu altınları almak istiyorum. Şöyle alalım. Oh. Bol bol altın. Bol bol bol. Bakalım arkadaşlar. Hatta şuradan bir yakalayayım ya. Tamam. Şimdi. Ha, burada da çekmece var. Bu ne ya böyle? Bunu almam. Bunu açma. Allah, zehirlendim ben. Aa, bu çok kötü kokuyor lan, bu ne? Vallahi kusacağım. Aha. Burada ne var lan böyle? İnsan öldürmüşler oğlum bunun cesi. Allah! Bu ne lan? Oha! Lan! Bu ne bu ne bu ne bu ne? Arkadaşlar bunun tipine bakın. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar tipine bakın lan. Git buradan. Öldürecekler bu bizi, öldürecek. Ben bir dakika, nasıl öldüreceğim bunu? Şöyle işini bitirebilir miyim bunun? Gel lan buraya, gel lan buraya. İşini bitireceğim oğlum senin. Arkadaşlar ölmüyor bu. Şöyle ağzını burnunu kırdım çocuk. Geber lan. Bir dakika, bir dakika, vuramıyorum buna, vuramıyorum. Şöyle arkadaşlar işini bitirsem yavaş yavaş. Gel lan buraya, geber lan, geber lan, geber lan. Tamam, bu öldü. Şöyle şuradan da vurursam al lan bunu, al lan. Al lan, al lan, al lan. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Arkadaşlar yok. Çok zor oluyor bu. Hatta dokunulmuyor bile. O yüzden biraz arkadaşlar dikkatli olacağım. Oo, yardım edin bana lan.
Edemiyoruz baba, biz vuramıyoruz buna.
Niye vuramıyoruz oğlum? Ben de vuramıyorum. Çok zor vuruyorum silah. Silahla vuruyorum anca. Şöyle hop böyle gebersen de. Geber lan, tamam. Öldürmeyi başardım. Ne zor ölen bir gibi tuvalet lan bu böyle. Bir de değişik ha. Şöyle bakalım bir buradan. Buradan yanlış yol arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Bunlar yeni denekler mi olacak yoksa?
Galiba baba, baksana çok değişikler.
He, bunlar ne lan?
Bilmiyorum valla. Öğreniyoruz işte, bir dakika. Bir düğmeye bassam ne olur? Lan ne oluyor? Ha, siren sesleri başladı. Abo, ne yapacağız?
Baba acilen çıkalım buradan.
Tamam oğlum, bekle dur. Son yerler kaldı. Elektrik çarptı lan. Allah. Çıkın şuradan, çıkın şuradan. Elektrik çarpmaktan başka bir şey olmuyor burada. Hemen arkadaşlar bakalım başka bir şey var mı burada? Yoksa arkadaşlar buradan çıkıp gideceğim artık. Bütün hepsini öldürdük herhalde. Aynen arkadaşlar, bütün hepsini öldürmeyi başardık. Son kontrolleri yapacağım. Şöyle şuraları da kontrol edelim. Aynen arkadaşlar, hepsini öldürmeyi başardım valla. Neyse, Skibidi Tuvalet ordusunu da bitirmeyi başardık arkadaşlar. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz dostlarım. Like atın, abone olun. Hadi bakalım.